Arkadaşlar ikinci bölüme hoş geldiniz. İlk önceden karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir
Biz ne yapıyorduk acaba Ülküm?
şaşaka yalancı tavuk göğsü tatlısı. Arkadaşlar siz de annenize söyleyin de benimle arkadaş olsunlar. Yani gördünüz mü, böyle bir renk alana kadar karıştırıyoruz.
Peki şimdi sütümüzü dökebiliriz.
Hı. Ne kadarlık dökeceğim?
Hepsini dökebiliriz. Bir litre sütümüz var. Ama dökme aşamasında iyice de karıştırmamız gerekir. Topak topak olmasın diye, değil mi bebeğim?
Hı hı, evet. Ya da ama bir de bunu.
Peki tamam, o zaman biz burada ciddi bir iş yapıyoruz. Bebeğim denmez.
Doğru. Yine demiştim ama.
Peki. Tamam Ülküm.
Arkadaşlar gördünüz mü ne güzel ses çıkartıyor. Sütü bitirdik ama.
Olur.
İçine birazcık kalmış. İsraf etmeyelim.
Evet, israf etmeyelim.
Kaşığını karıştırabiliriz. Arkadaşlar böyle yavaş yavaş karıştırın arkadaşlar. Yavaş yavaş karıştırın. Hıp hızlı karıştırırsanız kötü olur.
Evet.
Şunları yıkamıştık biz biraz önce. Yani suyla ıslattık.
Neleri suyla ıslattık acaba?
Şu bardakla tabakları.
Niye ıslatıyoruz acaba?
Çünkü dibe gelmesin arkadaşlar. Tutmasın.
Dibine yapışmasın diye.
Hı, yapışmasın yoksa yenmez. İsraf kalır o zaman da. Hiçbir de çıkmaz.
Evet, şimdi karıştırıyoruz ve bu ılıyana kadar karıştıracağız. Daha sonra şeker ekleyeceğiz, değil mi?
Evet. Daha sonra şeker. En sonu kaldı şeker. Bu tabak niye burada?
Tamam, bir sonra. O tabakta ne vardı o zaman Ülküm?
Ne var?
Bir şey vardı onu.
Tereyağı.
Evet. Tamam o zaman.
Doğru.
Bir sonraki bölümde yine görüşeceğiz.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde bay bay. Birazcık ikide bir kesiyoruz ya, uzun olmasını istemiyoruz çünkü. Bay bay. Çünkü bu uzun ya. Yani uzun birazcık olması lazım. Haydi bay bay. Biraz sonra yine açacağız.